Gülcan'ın mutfağından herkese merhabalar. Bugün sizlerle kızartma çıtır mantı yapacağız. Hemen yoğurma kabımıza kıymamızı alıyoruz. Ardından soğanımızı koyacağım. Tuzumuzu koyuyorum. Son olarak da karabiberimizi koyduktan sonra tüm malzemeleri bu şekilde karıştırma kabında bir güzel yoğuracağız. Bu şekilde en baştan kıymamızı sonuna kadar doldurmaya devam ediyoruz. Sıkıştıra sıkıştıra devam ediyoruz. Açılmasın sonradan diye. Son katına geldiğimizde yufkamızın üzerini ıslatacağız. Yufkalarımızı tavamıza atacağız. Doğal tereyağımızı tavamıza koyuyoruz. Hemen toz biberimizi de koyuyorum. Deneyen takipçilerime şimdiden afiyet olsun.